Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, bugün tüm gözler Cumhurbaşkanlığı kabinesindeydi. Ee, saat üç civarında toplanan kabine az önce sona erdi ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan kameralar karşısına geçerek kabine kararlarını açıkladı. Ee, tabii e, en büyük beklenti emeklilik yaşa takılanlar, taşeron işçiler, geçici işçiler, e, yani belki bir ihtimal belediye şirket işçilerine kadro ile ilgili açıklama gelmesiydi. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı e, genellikle sosyal yardımlara, üniversite öğrencilerine, ilkokul öğrencilerine, lise öğrencilerine yapılacak sosyal yardımlara, ailelere yapılacak sosyal yardım desteklerinin detaylarına ve e, siyasette son de, e, gündemlere de, değindi. E, ne E Y T, ne geçici işçiler, ne taşeron işçiler, ne belediye şirket işçileri bu konularda herhangi bir açıklama gelmedi arkadaşlar. E, E Y T'de açıklamanın gelmeme nedeni e, yaş konusunun tekrar görüşülecek olması. Çünkü yaş konusu bugün de gelen açıklamalara baktığımızda tekrar bunun için bir toplantı yapılacağı, tertipleneceği öğrenildi. Bu nedenle bu kabine toplantısında e, yani gündeme geldiği ancak bir karara varılmadığı, e, yapılacak yeni toplantıda kararın belli olacağını e, görüyoruz. E, E Y T düzenlemesinden sonra da taşeron geçici işçiler konusu gündeme gelecek. E, tabii maalesef belediye şirket işçileri hala gündemde yok. E, biz tabii yazdığımız haberlerimizde bu konuları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Siz de kanalımıza abone olarak ve finans yedi nokta com mobil uygulamasını açıklama kısmındaki linklerden indirerek e, bizi takip edebilir, destek olabilirsiniz. E, biz de haberlerimizde size destek olmaya devam edeceğiz. Haberleştirmemizi istediğiniz konuları yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz finans yedi nokta com olarak e, taleplerinizi, isteklerinizi haberleştirerek sesinizi duyurmaya çalışacağız. İyi akşamlar dileriz.